Günaydın arkadaşlar. Bugün ay kapı da kilitli. Annemden bir açılış bugün. Bu sabah biliyorsunuz dün gece annemlerde kalmıştık. Dün bir videoyu kapattım. Bugün yeni video başlatayım dedim. Samet de işe gitti. Dönüşü bizi alacak. Ben de şimdi ekmek almaya gidiyorum. Annem kahvaltı hazırlamış. Bakın burada da prenses var. Annemlerin de bekçisi bu prenses. Gideyim ekmek alayım. Annem de krep yapıyor arkadaşlar. Fırından bir ekmek alayım dedim. Vallahi gece yarım yamalak uyumuşum. Böyle ne de olsa insan annesinin evi de olsa kendini yani evini yadırgıyorsun, yerini yadırgıyorsun. Sonra latte'ye hep ara ara baktım. Latte de çok tedirgin uyuyordu. Hiç böyle uyumadık desem yeri var. İşte öyle bugün artık evimize geçeriz. Gece 3.30'da gelmiş elektrikler bizim eve. Komşular ya yazdım hemen uyanır uyanmaz komşulara konuşamıyorum da yeni kalktım ya böyle sersem gibiyim. İşte dediler ki gece geldi uyuyorum diye yazmamışlar. Onlar da mahvolmuşlar yazık. Annesi uzakta zaten bir tanesinin Antalya'da. Mahvolduk dedi. Günaydın Hülya teyze. Ne yapıyorsun? İyiyim ben de. Annemde kaldım da gece.
Nereye gidiyor?
Ekmek alacağım.
Ha, o ne öyle?
Video çekiyorum.
Ha, hadi günaydın.
<laughs> Günaydın. Valla elektrikler kesildi bizim dün.
Dün bizim de kesildi teyze.
Evet o annemlerin de öyle bir ama bizimki gece 3.30'a kadar kalmış. Biz de buraya geldik kaldık.
Ha, bizim de kesildi.
Ya kaçta?
Tabii. Saat valla kaçtı? Saat 7'de ne geldi?
İşte evet ya sizin gene çabuk gelmiş.
Her taraf kesildi teyze.
He?
Her taraf kesilmiş.
Evet evet öyleymiş. Ben de dayanamadım. Çok sıcak ya.
Evet.
Annemde geldik kaldık işte. Öyle gideyim ekmek alayım.
Selam söyle.
Tamam hadi bay bay. Annemin kankisi arkadaşlar. Bir yandan da zaten benim arkadaşımın da annesi oluyor Hülya teyze. Böyle bugün bekarlık günlerimi yad ediyorum. Bu videoda böyle olsundu. O yüzden dedim video çekeyim. Annem diyor ya başka zaman olsa kalmazdın zaten diye. Gideyim annemlerin fırından şöyle sıcak ekmek alayım. Bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra gün böyle başladı bugün. İnşallah bugün kesilmez de eve geçeceğiz. Tabii eve geçince direkt etleri falan almayı düşünmüyorum. Yani kıymaları, etleri. Yine kesilir mesilir maazallah. O yüzden hiç almayacağım. Sonra alırım artık annemden. Ara ara gelip alırım et pişireceğim zaman. Öyle. Vay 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 annem neler yapmış arkadaşlar. Krep. Anadan ne derlerdi? Ana evi, dağ evi.
Ana evi.
<laughs> Ne alakaysa işte ben uydurdum. <laughs> Ha, latte.
Ama bu sefer oldu.
Latte de burada anneannesinde kaldı.
Evet.
Her yeri geziyor anne vallahi bu.
Geziyor.
Hiç uyumadı değil mi gece? Hiç.
Aa.
Hep ayaklandı. Annemle bir krep maceramız vardı. Bir anlatırım bir ara size de. Şşt, yanarsın çekil oradan. Bugün gene aşısı var Latte'nin de son artık iğnesi var.
Annem de böyle kahvaltıyı hazırlamış. 2 tane ekmek aldım. Yeter değil mi anne?
Yeter yeter.
Çay yapmış galiba.
Çay da oldu, yumurtalar da hazır.
Çay nerede?
Çay burada öteye gidecek doğru.
Ha. Oh, eline koluna sağlık. Afiyet olsun bize.
Afiyet olsun.
Şimdi önce krepten tatacağım.
Vallahi güzel güzel olmuş, tattın mı?
Annemle krep maceramız var. Tripod olmadığı için <laughs> böyle çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakayım tadına. Bakayım bakalım nasıl olmuş. Şey gibi. <laughs> Hande Erçel'in daha yemeden yapışı gibi oldu. Vallahi çok güzel olmuş. Bayıldım. Korkuyor. Ye annem ye. O da mamasını görmüyor. Her tarafta geziyor arkadaşlar. Her yeri kokluyor.
Şeyleri almadık.
Neyi?
Yumurta var.
Bir şey eksik diyor. Krep var ya. Şahane.
Afiyet olsun.
<laughs>
Elektrik krebi o.
Doğru.
Elektrik krebi.
Bayıldım vallahi.
Dikkat et annem yanma.
Eline sağlık. Yumuşacık olmuş.
Ana kız kahvaltısı.
<laughs>
Geldik buraya. Latte. Niye tepsiye giriyorsun sen?
Annemin tepsisine giriyor.
Aa,
<laughs> Bir tepsi yemek anne. <laughs> Annemin tedirginliğine bakın.
ben senin tepsiye niye giriyorsun?
Çiçeği ısırıyordu annemin, örttüm üstünü.
Aa, vallahi zarar.
Ben şurada yattım. Bak bak, illa senden anne seni seviyor ama.
Sever de tepsilerin de içine.
Tepsine giriyor. <laughs> Anneannesinin evinde ilk gecesiydi.
Sen niye? Sen tepsiye niye giriyorsun öyle bir sürü yer varken?
<laughs>
Şekerliğimi kokladı.
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Torun bu torun. <laughs> Biz evimize döndük arkadaşlar. Eve döndük. Elektriklerimiz gelmiş. Dediğim gibi zaten gece 3.30'da gelmiş. Tam işlere başlayayım dedim. Dün bulaşıklar falan birazı kalmıştı. Elde yıkanması gerekenler. Elimi bir kestim arkadaşlar. Şöyle şu an hani yara bandının küçük durduğuna bakmayın. O kadar çok kan aktı ki size anlatamam. Bayağı böyle kanadı derin kestim herhalde. Ondan sonra işte tam da duşa girecektim zaten. Dünden beri böyle duşa giremedim. Kendimi kötü hissediyordum. Ay kanlar, her taraf kan. Kan revan içinde duş yaptım. Poşet sardım elime, tampon yaptım. Yani bayağı bir kaza oldu arkadaşlar. Çok kötü oldum ya. İşte sonra elde yıkadım hemen bulaşıkları, bir eldiven geçirdim. Şuradan geçeyim bari. Şimdi ben de Carrefour'a gidiyorum da. Eldiven falan geçirdim elime. O da kâr etmedi. Bulaşıkları falan yıkarken çok acıdı. Çok canım yandı yani. İşte şimdi de dedim bir gideyim. Bugün Samet aslında normalde şey yapacaktım. Yumurtalı patates yapacaktım. Canı öyle istemişti. Dün et yemeği yediğimiz için bugün dedik böyle sebze olsun ama olmadı dedim, bu elle yapamam.
Dedim ki aşkım o yüzden böyle bugün dedim elim de kötü. Hatta yara bandını bile bu kaçıncı yara bandı biliyor musunuz? Böyle bayağı bir yara bandı yapıştırdım yani. Söküyorum, tekrar yenisini yapıştırıyorum. Bayağı bir kanattı çünkü. O yüzden bugün böyle bir basit yemek yapalım dedim. Böyle hani çok fazla bir şey gerek yok. Bir makarna, bir nugget, bir içecek tamamdır yani. Zaten çok fazla bir ağır yemek de canım böyle yemek istemiyor bugün. Öyle. Şimdi gidiyorum bakalım Carrefour'a. Carrefour'dan nugget alırım. Bir de peynir falan bitmiş evde. Peynir de alacağım. Bayağı yorulduk arkadaşlar. Latte'nin eşyalarını taşı, ciklet var, latte var. Sonra artık aldık kıymaları, etleri falan. Herhalde bir daha elektrik kesilmez diye. Bir daha dedik uğraşmayalım. Onları falan getirdik eve. Yani yorgunluk oldu bizim için ya. Kötü oldu yani. Neyse sağlık olsun bakalım. Şimdi Carrefour'a geldim. Şunlar ne biçim olmuş ya böyle. İkinci günden selam arkadaşlar. Tekrardan bugün yine ocağın başında açıyorum sizleri. Bugün günlerden bezelye yemeği günü. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şöyle benim konserve bezelyem vardı. Bakın bunu bayağı bir olmuştu alalı. Şöyle Burcu markasının sevdiğimi söylüyorum sizlere. Bu vardı. O yüzden ben de taze almadım yani o var diye. Onu böyle normalde makarna salatası için almıştım ama Samet günlerdir bezelye yemeği istiyorum, bezelye yemeği istiyorum diye tutturdu. Böyle bugün sebze yiyelim dedik. Bir de böyle patatesle havuç doğradım. Hemen bu kap elime geliverdi. Böyle demeyin yani yoğurt kabına mı koydun diye. Güzelce yıkadım içinde. İki tane de havucum varmış. Böyle işte minik minik çıktı birazcık. Patatesle havucu da koydum. Şimdi bir bezelye yemeği yapacağım. Yanında makarna yapacağım. Bugün normalde çarşıya gitmek istiyordum ama gidemedim arkadaşlar. Geç oldu artık. Ben de evdeki işlerime bir başladım. Evdeki işlere başlayınca zaten sokağa çıkamıyorsunuz. Ya işi bırakıp dışarı çıkıp işlerinizi halledeceksiniz ya da evde kalıp hani işlerle zaman gidiyor, akşam oluyor hemen zaten. O yüzden bugün çıkamadım. Belki yarın falan çıkarım. Bir Forbes'te falan gitmek istiyordum. Belki yarın çıkarız arkadaşlar. Çünkü bugün de evde yapmam gereken işler var. Şimdi yemeğimi önce bir halledeyim. Sonrasında sizlere bahsederim yapmam gereken işlerden.
Yemek yaparken bir ara aşağı indim arkadaşlar. Aşağı inmem gerekti. Kapattım yemeklerimi ve şimdi geldim böyle hazırladım. Makarna yaptım. Sade bir makarna. Burada da bezelyelerim piştiler. Çok güzel oldu yemeğim. Bugün Samet'in en sevdiği yemek. Çok seviyor bezelyeyi. Ben o kadar çok sevmiyorum ama sebze olarak Samet bayağı bir seviyor. Yoğurtla birlikte böyle akşam bunları yeriz. Bugün <laughs> yine söyleyeceğim ama yine yapamazsam da hiç söylemeyeyim. Kek yapmak istiyorum arkadaşlar ya. Bakalım bir türlü keki yapamadım. Belki bugün yaparım.
Eve gidince midye yiyeceğiz mi?
He?
Midye.
Anlamadım. Bugün kaçıncı gün bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi ne göstereceğim size. Her yerde evin latte'yi aradım ve latte latte dedim. Bir baktım ki latte burada. Uyuyor bir güzel. Annem sen niye burada uyuyorsun? Bu arada o süngerle de ben latte'nin mamalarını yıkadım arkadaşlar. Mama kaplarını yıkadım, su kaplarını yıkadım. Temiz bir sünger yani, yanlış anlamayın. Latte. Annem çok mu sıcak? Geldi klimayı açma ya, değil mi? Yazıyorsunuz bana işte klimayı açmayın, zararlı. Ben de farkındayım arkadaşlar, zararlı oluyor, üşütüyor gibi geliyor bana da ama böyle latte serin yerlere kaçmaya çalışıyor işte. Sizin kedileriniz de böyle mi bilmiyorum ama bakın. Yattığı yere bakın <laughs> ya, bir de rahat. Şşt, kalk hadi, burada yatılmaz. Latte. Kalk anneciğim. Kalk yerine. <laughs> Allah'ım, şimdi klimayı açınca gelecek mi acaba salona?
Ay sıcaktan var ya arkadaşlar, kameram da kafayı yedi. Böyle bir alaborozlu gibi yapıyor. Dalgalı dalgalı çekim yapıyor. Ben de ne diyecektim size? Günlerdir çıkamadım. Çarşıya çıkmam gerekiyor. Biliyorsunuz taksitlerim var ödenmesi gereken. Forbes'te bir uğramam gerekiyor. Çarşıda işlerim var. Para çekmem gerekiyor. Evde hiç para kalmadı. Samet'in damacanası falan var söylenecek. Ekmek parası falan kalmadı evde. Gidip bankadan para çekmem lazım. Bizim de bankalar çok uzakta kalıyor. Bizim bu taraflarda banka yok. Gidemedim marketlere de. <laughs> Market mi? Yazın ben ben değilim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç konuşmalarımda bile bir hayır yok yani şu anda. Ne söylediğimi de unutuyorum ya. Ay çok kötü bir şey. Sıcaklardan dolayı çıkamadım. Saatimiz bile durmuş yani. Ben de bu saat gibiyim böyle. Hiç halim yok. Dün akşam da biz vlogumu ben tamamlayamamışım dün. Normalde dün sizinle birlikte bir meyve suyu falan yapacaktım. İşte ondan sonra ekmeklerim vardı. İçlerini alacaktım. Onları robottan geçirecektim. Hiçbirisini yapamadım arkadaşlar. Samet'le yine Slim World'e gittik. Samet yine bir spor aletine girdi orada. Vakıya girdi. Ben girmedim tabii ki de. Hiç kendime güvenemiyorum. Bir de dün böyle kalbim birazcık sıkışır gibi oldu. 2 gündür falan kalbimde bir sıkıntı var. Sıcaklardan sanırım. Böyle bir de klimayla uyuduğumuz için büyük ihtimalle üşüttüm. Bir de kahveyi çok tüketiyorum yine. Bu sıralar yine abarttım. 3, 4. Ondan sonra çay da içmeye çok alıştık. Kalbim sıkışır gibi oldu dün arkadaşlar. Ben dedim ki o yüzden spor aletine girmek istemiyorum. Oradaki kızlar hatta ücretsiz deneme yapabilirsiniz demişlerdi bana. Ama daha hiç kendime güvenemiyorum arkadaşlar. Samet'in yanına da gidiyorum ki Samet'e bir şey olmasın hani yine de ne olur ne olmaz. Hava çok sıcak çünkü. O aletler de böyle girdiğinizde yarım saat çıkmamanız gerekiyor. Yani böyle etek gibi bir şey bağlıyorlar belinize. Böyle polyester gibi bir şey sanırım. O yüzden bayağı bir sıcaklık oluyor. Samet de böyle bayağı kendini kötü hissediyor. Efor sarf ettiği için. Bu arada Samet 600 gram vermiş arkadaşlar. Şimdi videomu izlerse diyecek ki beni rezil ettin. 600 gram nedir? Ama bence güzel yani yine de. Çünkü çok daha yeni. Çok fazla gitmedi yani. 2-3 seans falan oldu gideli başlayalı. İnşallah kilo verir. Ve ben de inşallah bugün çarşıya çıkabilirim. O saat yanlış Ayşe. Oraya bakma Ayşe. Saat kaç bakayım? Ay saati de göremiyorum ayol. Heh. Saatlerimiz 13.16'ymış. Tam da böyle çıkılmayacak bir saat ama ya ne yapsam bilmiyorum arkadaşlar ya. Of. Bu sıcak beni o kadar korkutuyor ki, o kadar gözümü korkutan bir şey ki. Ben fırtınada soğukta çıkan insanım. Bu sıcakta çıkmaya çok korkuyorum ya. Hani böyle bir sabah uyanıyorum. Instagram'da fazlasıyla dile getiriyorum bunu. Yüce Rabbim lütfen hani günah yazmasın ama Allah'ım. Sabah uyanıyorum. Bir bakıyorum ki ortalık cayır cayır yanıyor arkadaşlar. Bir yandan zaten yangınlar, içimiz yanıyor.
Yani içim karardı ya. Hava çok sıcak. Bir yandan yangınlar, bir yandan böyle olumsuz haberler. Moralim çok bozuk ya. Bilmiyorum nasıl bir yaz yani. Böyle anlamadım ben. Nasıl bir felaket yani böyle yaz günleri. Allah'ım beterinden saklasın. Yangınlar da bir an önce sönsün. Herkese geçmiş olsun. İzmir'imizin her yeri yandı arkadaşlar ya. Her yeri yandı yani. Her taraf küle döndü ya. Çok üzücü bir şey bu. Yani artık bunu insanlar mı yapıyor? Nasıl oluyor? Havanın sıcaklığından mı kaynaklanıyor? Gerçekten bilmiyorum. Böyle mutsuzum yani. Sabah kalkıyorum. Dediğim gibi bakıyorum ki her taraf güneş. Yine böyle hiç bir umutsuzluk geliyor bana güneş gördüğümde. Ben zaten güneşi sevmem. Kışın da sevmem bilirsiniz. Ve hele yazın bu sıcaklar. Şu anda klimayı açtım ki konuşmaya başlayabildim. Beynim yerine geldi. Keşke şöyle bir şey olsa. Tutup böyle elinizde klima olsa da çarşıya falan giderken böyle rahatça yürüyebilseniz. Vallahi bilmiyorum. Çıkabilirsem çıkacağım arkadaşlar. Çıkamazsam yine kalacak bugün işlerim. Sabah da erken kalktım aslında. 8.30 gibi kalktım. Saat 8.30'da bile çok sıcak ya. Hani desem ki o sırada gelip gelseydim çarşıya, o da olmazdı yani. O da sıcaktı gene. Güneşti her yer. Ve size bahsettiğim gibi ben yine evden çıkamadım arkadaşlar. Şimdi böyle dedim bari bir evi süpüreyim. Böyle işte buraları falan toparladım. Latte az önce benim elimi birazcık ısırdı. Birazcık böyle oynaştık onunla. Hemen kolonyayla elimi <laughs> süpürdüm ne ya? Allah'ım ben <laughs> konuşamıyorum arkadaşlar. Siz beni anladınız. Elimi ısırdığı için birazcık kolonya sürdüm elime. Zaten ellerim çok kötü, çatlak patlak, her tarafı böyle ısırılmış, çizilmiş. Bu şekilde şimdi süpürge yapacağım arkadaşlar. Çıkmamaya karar verdim. Evdeki işlerimi halledeceğim. Bu videoyu da daha fazla iktirmeyi düşünmüyorum. İktire iktire gitmiyor videomuz. Umarım her şey çok güzel olur. Güzel gönlünüzce olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.